Zayıf, yaşlılıktan beli bükülmüş bir ihtiyar giriyor içeri. Gözünde kalın camlı, siyah çerçeveli gözlükler var. Koyu kahverengi bir takım elbise giymiş. Elbisenin modeli de eski, kumaşı da. Açık renk kravatı ve cebindeki mendil bir örnek. Onlar da eski. Ağzındaki beyaz protez dişleri yerinden çıkmasın diye sık sık dudaklarını oynatarak onları tutmaya çalışıyor. Elinde siyah deri bir çanta var. Bu çantayı ben sanki bir yerlerden hatırlıyorum. Son derece zarif ve saygılı bir tavırla elimi sıktıktan sonra karşımdaki koltuklardan birine oturuyor. Efendim, bendeniz Mümtaz Yargılı. Aslında daha önce gelecektim ama yaşlılık işte. İnsanın ne hastalığı bitiyor ne de ağrısı, sızısı. Buraya kendim için gelmedim. Eski bir dostunuzdan hem selam hem de bir emanet getirdim size. Buyurun Mümtaz Bey. Merak ettim. Kim bu eski dost? Kenan, Kenan Baran. Kenan Bey'in adını duyar duymaz heyecanlanıyorum. Demek nihayet ondan bir haber alacağım. Bana bir de emanet getirmiş. Ben daha bir şey sormadan o yine başlıyor konuşmaya. Sizden çok bahsetti bana. O kadar çok anlattı ki insan merak ediyor. Kenan Bey'i maalesef on gün önce kaybettik. Göğsüme yumruk yemiş gibi oluyorum. Demek Kenan Bey öldü. Çok üzüldüğünüzün farkındayım. Şairlerin de dediği gibi her ölüm erken ölümdür doktor hanım. Bizler de çok üzüldük. Ama dünyanın kanunu bu. Derin, çok derin bir keder kaplıyor içimi. Demek öldü. Öldü de kimsenin haberi bile olmadı. Garip, kimsesiz biri olarak öldü o. Ölüme yürüyordu zaten. Nasıl da korkuyordu ölmekten. Çok acı çekti mi acaba? Yapayalnız mı öldü? Ah! Beni gömün. Ondan sonra haber verin doktora, dedi. Demek ölürken de beni yanında istemedi. Küstü bana. Ah! Öyle mi dedi? Yıllardır çok yordum doktoru. Bir de ölümümle onun zamanını almak istemem, dedi. Yok, üzülmeyin buna. Sözlerinde siteni yoktu. Onun vasiyetini yerine getirmek üzere buradayım. Vasiyeti mi? Nasıl bir vasiyet bu? Rengim solmuş, elim ayağım titriyor.
Bir ölüden haber almak ne kötü etkiliyor insanı. Yaşlı adam eğilerek yanında duran deri çantayı açıyor. Hemen tanıyorum o çantayı. Kenan Bey'in yıllardır her gelişinde elinde olan çanta bu. Mümtaz Bey çantanın içinden büyükçe, yeşil ciltli, kalın bir defter çıkarıyor. Defteri bana doğru uzatırken elleri titriyor. Mor damarlı, sadece kemik kalmış, buruşuk elleri. Ama her şeye rağmen bakışları derin ve canlı. İçim titreyerek alıyorum defteri. Şöyle bir karıştırıyorum. Dolma kalemle uzun uzun bir şeyler yazılı defterde. Üstlerinde tarihler var. Bir ölünün hatıra defteri bu. İçime bir ürperti yayılıyor. Bunları Kenan Bey'in yazdığını bilmek heyecanlandırıyor beni. Neden öldü? Çok acı çekti mi? Kalp krizinden. Zaten son birkaç aydır biraz halsiz ve durgundu. Sanırım bazı şeyleri hissetti. O gece fenalaşmış. Hemen ambulansla en yakın hastaneye götürdük. Sabah kaybettik onu. Eşiyle oğlu da başındaydı. Merak etmeyin, acı çekmedi. Huzur içinde öldü Kenan Bey. Handan Hanım da mı geldi? Yok, o değil. Oğlu dediğiniz kim? Çocuğu yoktu Kenan Bey'in. Bu soruların cevaplan defterde yazılı. Bu defteri size benim getirmemi istedi. Son sözleri, Gülseren Hanım'a sevgilerimi söyleyin oldu. Öldüğünde hala gülümsüyordu. Gülümsüyor muydu? Onun gülümsediğini keşke ben de görseydim. Ne diyeceğimi bilemeden susup kalıyorum. Demek huzur içinde gülümseyerek öldü. Bunlar benim için öyle önemli ki. Gözlerim doluyor hemen. Derin bir hüzün çöküyor üzerime. Bir süre ikimiz de susuyoruz. Utanmasam bu yaşlı adamın karşısında hüngür hüngür ağlayacağım. Mümtaz Bey yeniden başlıyor konuşmaya. Sizi üzdüğümün farkındayım. Ancak bu görevi yerine getirmem gerekiyordu. Teşekkür ederim Mümtaz Bey. Buraya kadar zahmet ettiniz. Zahmet olur mu? Arkadaşıma hu kadarcık hizmet etmişim, çok mu? Biz onunla yıllarca aynı huzur evinde kaldık ve aramızda iyi bir dostluk oluştu. Yani ben de yakın bir dostumu kaybettim. Uzun yoldan gelmişsiniz. Çay, kahve ne içersiniz? Teşekkür ederim. Bir şey içmem. Zaten kurumun şoförü kapıda bekliyor. İş bitimi olsun diye böyle geç çıktık. Gitmeden önce sizden rica etsem şu kitapları da imzalar mısınız? Böyle diyerek siyah deri çantadan eski püskü üç kitap çıkarıyor Mümtaz Bey. Benim yazdığım kitaplar bunlar. Şaşırıyorum. Sanki yüz yıllık kitaba dönmüş hepsi.
Kitaplara doğru uzanırken Mümtaz Bey benim ne düşündüğünü anlamış gibi cevap veriyor. Kolay mı? Kaç ihtiyar okudu bu kitapları? Eskiyip yıprandı hepsi. Ama böyle olunca değeri daha da arttı. Kenan da okudu bunları. Orada yazdıklarınızı aramızda çok tartıştık. Kenan Bey de okudu demek. O pek kitap okumazdı ama. Bir zamanlar öyleymiş. Bir de durup durup keşke beni de yazsa diyordu. Bu sefer iyice şaşırıyorum. Bunu gerçekten istedi mi acaba? Bunu o mu söylüyordu? Evet, hem de kaç kere söyledi. Son zamanlarda ölmekten değil ama unutulmaktan korkuyordu. Onun için odasına kapanıp kapanıp durmadan sizin için bir şeyler yazıyordu. Ne kadar ilginç. Yazıyorum zaten. Kitap bitmek üzere. Kenan Bey'i mi yazıyorsunuz? Evet. Ah keşke bunu o da bilseydi. İnşallah kitap bitene kadar yalamak nasip olur. Çok isterim o kitabı okuyabilmeyi. Yine ne diyeceğini bilemiyorum. Yaşlı adam ayağa kalkmış, bana doğru eğilmiş, kitapları imzalamamı bekliyor elim ayağım birbirine karıştığından. Oraya ne yazacağımı bir türlü bilemiyorum. Mümtaz Bey yine araya giriyor. Üstad ve geniş ailesine diye imzalarsanız memnun olurum. Daha fazla bir şey sormadan imzalıyorum kitapları. Üstad ve geniş ailesine en içten saygı ve selamlarımla. Demek kurumda Mümtaz Bey'e üstad diyorlar. Demek hepsine önderlik etti, yol gösterdi. Başka türlü üstad olunmaz. Teşekkür ederim Gülseren Hanım. Telefon numaramı bırakıyorum size. Kitap çıkınca bir zahmet ararsanız çok memnun olurum. Tabii Mümtaz Bey, büyük bir zevkle ilk kitabı size göndereceğim. Yine Üstad ve geniş ailesine diye imzalarım. Minnettar kalırız. Ben artık gideyim. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Üzülmeyin doktor hanım. Hayat böyledir işte. Bir kapıdan girer, öbüründen çıkarsınız. Göz açıp kapayana kadar geçer gider hayat. Bakın ben bunca yıl yaşadım. Ama her şey daha dün gibi. Yine de yaşamak heyecan vericidir. Önemli olan o heyecanı doya doya hissedebilmektir. Kimse ne o kapıdan içeri girdiğini bilir, ne de çıktığını. Biz de çıkacağız bir gün. İnsan bazı şeyleri anlıyor anlamasına da biraz geç oluyor. Belki de bu işin doğasında var. Tam anladım derken bir de bakmışsınız ikinci kapı açılıveriyor. Ben hala buralarda olduğuma göre demek ki öğreneceğim daha çok şey var.
Nereye defnettiniz Kenan Bey'i? Garipler mezarlığına. Öyle istedi. Kimseye haber vermeyin, dedi. Biz de öyle yaptık ama yine de cenaze töreni kalabalıktı. Bizim oraya yakın köydeki camiden sela verip ölümünü anons etmişler. Oradaki ahalinin hepsi toplanıp gelmiş. Üzerine gül diktik. Sarı gül. İnşallah tutar. Oğlu suladı gülleri. Yine oğlu diyor. Nereden çıktı bu oğlan? Mümtaz Bey, kitapları eski siyah deri çantaya dikkatle yerleştirdikten sonra hafifçe titreyerek sıkıyor elimi. Bu eller küçük, kemikli ama sıcak. Elimde yeşil ciltli defterle kala kalıyorum odada. Hemen okumak istiyorum. Eve bile gitmeden hemen şimdi buracıkta okumam lazım. Demek kitabı bir türlü yayın evine gönderemememin bir nedeni varmış. Belki de bu defterde yazılanlar tamamlayacak kitabı. Hayat ne ilginç, ne anlaşılmaz, ne kadar esrarlı. Hemen Tuna'yı çağırıyorum yanıma. Gelen kimmiş biliyor musun? Kimmiş? Kenan Bey'in huzur evinden arkadaşı. On gün önce bu dünyayı terk etmiş Kenan Bey. Tuna elini ağzına götürerek küçük bir çığlık atıyor. Biliyorum, son zamanlarda çok kızsa da o da severdi Kenan Bey'i. Bu defteri getirmiş bana. Kenan Bey'in hatıra defteri. Bana göndermiş. Tuna gözleri büyüyerek deftere bakıyor. Vah vah! Ayol ölecek adam mıydı Kenan Bey? Son yıllarda ne aradı ne sordu. Aslında size söylemedim ama sık sık aklıma düşüyordu o adam. Acaba arasak mı, sorsak mı deyip duruyordum. Ben de... Hasta mıymış? Sanmıyorum. Ani bir kalp krizinden ölmüş. Demek bu defteri size yollamış. Bizi yine şaşırttı bu adam. İçim bir tuhaf oldu. Siz de üzülmüşsünüz belli. Ben şimdi size hemen ıhlamur kaynatayım, içine de bal koyarız. Tatlı iyi gelirmiş üzüntüye. Sağ ol Tuna. Sen dediklerini yap. Ama ben bu defteri hemen şimdi okumak istiyorum. Odaya kimseyi alma, telefon bağlama ve işin bitince sen çık. İyi ama o defteri okumak çok uzun sürer. Siz burada yapayalnız ne yapacaksınız? Üstelik çok üzüldüğünüz de belli. Dünyada sizi burada yalnız bırakıp gitmem. Lütfen Tuna. Böyle diyerek kapatıyorum kapıyı. Bir süre masanın başına oturamıyorum.
Bir aşağı, bir yukarı dolaşıyorum odada. Sonra camlar açıyorum teker teker. Hem temiz hava almak istiyorum, hem de biraz cesaret toplamaya çalışıyorum. Kenan Bey'in hu odadan son çıkışı hiç gözümün önünden gitmiyor. Ankara'ya bakıyorum uzun uzun. Bana uzaktan göz kırpan rengarenk ışıklara. Sonra gökyüzüne kaldırıyorum başımı. Bu akşam nasıl da çok yıldız var gökyüzünde. Bir yıldız daha kaydı diyorum içimden. Önce parlayan, sonra yavaş yavaş sönen bir yıldız. O sırada kapı açılıyor ve elinde tepsiyle Tuna giriyor içeri. Tepside mis gibi kokan ıhlamur var. Yanında taze kurabiyeler. İçine çubuk tarçın ve karanfil de koydum. Oh, mis gibi oldu. Bal da ne yakışır ama ıhlamura. Sağ ol Tuna. Yine beni düşünmüşsün. Tabii düşüneceğim. Aslında ben de kalsam, diyorum. Şimdi siz burada yalnız. Hiç içime sinmiyor. Okudukça hüzünleneceksiniz. Olsun, sen git. Eline sağlık. Tuna bana doğru yaklaşıp hafifçe sarılıyor. Gözleri dolu. Bir sıcaklık yayılıyor içime. Ben de sarılıyorum ona. Çıkarken kapıyı sıkıca kapatıyor, önce odamdaki ışıkları tek tek kapatıyorum. Bir tek masamdaki lamba kalıyor. Sonra masanın başına geçip oturuyor ve defteri alıyorum elime. Ah! Bir süre sever gibi tutuyorum elimde, sonra açıyor ve başlıyorum okumaya. on iki Şubat iki bin on. Sevgili doktorum, o gün sizin yanınızdaydım. Bana çok farklı şeyler söylediniz. Öbür tarafa giderken yanında ne götüreceksin? Diye sordunuz. Günahlarımdan başka götürecek neyim var ki? Yüzüme çarptınız bunu. Artık dostluğunuzdan mı böyle yaptınız, yoksa siz de mi artık beni istemiyorsunuz bilemedim. Aslında o da insan dedim içimden. Kızması doğal. Yıllardır başının etini yedim kadının. Ama hepsi yalan dediniz bana. Hayallerimi, umutlarımı yerle bir ettiniz. Bir de artık ben yokum dediniz ya. İşte en çok da bu koydu bana. Sonunda doktor da terk etti seni. Bu dünyada sap gibi kaldın oğlum dedim içimden. Önce çok gücendim size. Gücenmeye, kırılmaya, horlanmaya alıştım artık. Ama yine de sizinki çok ağır geldi. Sonra düşündüm. Çok düşündüm. Az bile yaptı dedim. Onun yerinde ben olsam bunca zaman sonra böyle bir adamı yanıma bile almazdım. Kötüyüm ben. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Kovsanız da, kızsanız da her şeye rağmen yine de vazgeçmiyorsunuz benden.
Hiç olmazsa kızıyor ve beni daldığım derin uykudan uyandırmaya çalışıyorsunuz. Kızarken, hatta kovarken bile yüreğinizin bir tarafı beni reddetmiyor. Bunu biliyorum. Yufka yüreklisiniz. Eskiden ben de öyleydim. Ne oldu bana? O gün konuştuklarımıza ben bile inanamıyorum. Onları hem hatırlıyor hem çabucak unutuyorum. Sizin gerçek dediğiniz şeyler var ya, benim yüreğimi dağılıyor. Kuruma gelince giriş kapısı sıkışmış. Kapta Osman Efendi'ye yardım ettim. O demir kapıyı kaldırmak kolay olmadı. Gece omuzlarım çok ağrıdı. Ama yine de o gün ilk kez değişik bir şey yaptım. Yıllar sonra birine yardım ettim. Bunları unutmuşum ben. Odama gelince hemen yattım. Yorganı başıma çektim ve günlerce, hatta aylarca o gün sizinle konuştuklarımızı düşündüm. Bazı şeyleri görmemek, anlamamak için nasıl da direnmişim. Uzun uzun ağladım o yorganın altında. Hayatla olan tüm bağlantılarımı kesmek istedim. Hatta aklımdan kendimi öldürmek bile geçti. Düşünebiliyor musunuz? Ölümden bu kadar korkan ben, de günlerde ölmek istedim. Çünkü hayat artık benim için öyle boş, öyle anlamsızdı ki. Sonra yıllardır çektiğim acılar geldi aklıma. Kelimenin tam anlamıyla sürünüyordum ama o zaman yine de hayallerim vardı. Gülseren Hanım aldı baltayı eline. Hepsini tek tek yıktı diye size çok kızdım. İçimdeki acı kaybolmuş, yerini tam bir boşluk, hiçlik almıştı. Ve ben buna dayanamıyordum. Bir de üstelik neden bilmem, artık titremiyor, ıhlamıyor, inlemiyordum. Dayak yemiş gibi bütün vücudum ağrıyordu. Sanırım üç aya yakın hiç çıkmadım o yataktan. Artık ne doktor istiyordum, ne de ilaç. Ölmekten korkmuyordum ki. Meğer ben kendime neler etmişim Gülseren Hanım. Kafam çok karıştı. Arada bir bu benim kaderimmiş deyip geçtim. Arada bir de bu kaderi kendime ben yazmışım gibi geldi. En çok da böyle düşününce içim yandı. Sonra sizi düşündüm. Bir yandan artık ben de yokum derken bir yandan da beni ne kadar önemsediğinizi hissettirdiniz bana. Zaten açıkça söylemeseniz bile bana değer verdiğinizi, önemsediğinizi, ne yaparsam yapayım hep yanımda durduğunuzu bilmiyor muyum sanıyorsunuz? Ama benim eşek kafam bunların bile değerini zamanında anlamak istemedi. Şimdi anlıyorum ki korkağın tekiyim ben. Hani insanlar karanlıkta kalıp da korkunca ıslık çalarlarmış ya, ben de Orhan Baba'nın şarkılarından birini tutturdum.
Yıllarca bunlarla kendimi oyalamaya çalıştım ve hep bir teselli istedim. Çünkü benim içine düştüğüm karanlık da öyle pek hafife alınacak gibi değildi. Hep şansım tersine döndü. Nazar değdi. Büyü yaptılar. Filan diyerek o karanlıkta ne kadar korktuğumu görmemek için bir sürü bahane uydurmuşum. Bir işte artık biliyorum. Yalnızım ve her yer karanlık. on sekiz Mart iki bin on. Önce ağlamalarım bitti. Demek artık gözümde yaş kalmadı dedim. Sonra da ağladım. İşte o günlerden birinde yataktan kalktım ve giyindim. O sırada beni her zaman yoklayan Gülnaz hemşire geldi. Hep yatarken görmeye alışkın olduğundan beni giyinik görünce şaşırt. Gülnaz hemşire otuz beş yaşlarında, kumral, kıvırcık saçlı, masmavi gözlü, hafifçe tombul bir kadın. Konuşmayı seviyor. Bu saatte genelde elindeki tepsiyle tek tek konuklara ilaçlarını dağıtır. Konukların çoğu iha vakitte salonda olduğundan sadece benim ve koridorun sonundaki odada yatan Cemil Bey'in odasına gelir. "Hayrola Kenan Bey, bir yere mi gidiyorsunuz?" dedi. Sonra da "İsterseniz siz de salona çıkın" diyerek beni kolumdan tutup salona, öteki konukların oturdukları yere götürdü. Burası büyük bir salon. Konukların çoğu kadın, erkek az. Erkenden ölüp gittikleri için buralara gelmelerine gerek kalmıyor. Hepsinin de yaşı seksene yakın. En gençleri benim ama benim de ahım gitti, vahim kaldı. Gönlüm hepsinden daha yaşlı. Kadınlar televizyonun karşısına geçmiş, evlenme programı seyrediyordu. Bu kadınlar bu işlere ne kadar meraklı. Ama hiçbiri konuşmuyordu. Kadın dediğin çok konuşur. Bunlara ne olmuştu? Anlayamadım gitti. Bir köşede iki erkek tavla oynuyordu. Onları seyreden iki kişi daha vardı. O tarafa doğru yöneldim. Yanlarına gelince hepsi başını çevirip baktı bana. Daha yaşlıca olan hemen ayağa kalkıp yer verdi. Tuhafıma gitti. Ben olsam vermezdim. Sonra bir koltuk daha çektik ve ben de girdim aralarına. Yaşlı adam emekli büyükelçiymiş. Adı Mümtaz, iki yıldır burada kalıyormuş. Hayatından memnun gibi görünüyor. Benden çok yaşlı ama acayip saygılı ve mütevazı bir adam.
Koskoca büyükelçinin burada ne işi var? Dedim içimden. Sonra da kendime güldüm. Ondan biraz daha genç duran ve tavla oynayanları seyreden kırmızı kazaklı zayıf soluk benizli olan eski bir bankacıymış. Adı Latif, kızımla damadım attılar beni buraya, diyor. Benim gibi o da çok mutsuz. Belki de genç yaşta buraya düşenler kendim daha kötü hissediyor. Tavla oynayanlardan biri bir yandan avucundaki zorlan sallarken bir yandan da gülerek kendini anlatıyor. Beti sığıntı gibi ne kızımın ne de oğlumun yanında kalmak isterim. Onların kendilerine göre bir düzenleri var. Arada bir pazar günleri gelirler buraya. Ben gelmeyin desem de geliyorlar. Ekin tüccarıydım. Sonra battım. Çok uğraştım ama düzelmedi işler. Çocukların her biri kendine iş buldu, ben de buraya geldim. Allah razı olsun burayı yapanlardan, dedi. Adı Recep. Yaşlı ama dinamik bir adam. İflas miflaş ona vız gelmişe benziyor. Bunu nasıl yaptı acaba? Tavla oynayan, kabak kafalı, şişman, büyük ağızlı, küçük gözlü olan eskiden devlet memuruymuş. Daire başkanlığına kadar yükselmiş. Hükümet değişince emekli etmişler. Üç kere evlenmiş. Hanımların ikisiyle yapamadık. Üçüncüsünü de zamansız kaybettim. Dört çocuğum var. Her biri bir yerde. Zaten hiç geçinemezler. Buraya geleli bir yıl dolmak üzere. Allah'a şükür idare edip gidiyoruz. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Ama şu Latif M yüzünü güldüremedik. O da başka, diyor. Adı Süreyya. Bu çirkin adam nasıl olmuş da üç kere evlenmiş, anlayamadım gitti. Kadınlar ne buluyor bu şişman ve göbekli adamlarda? Parası var desem o da yok. Hepsi kendini anlatıp bitirince sıra bana geldi. Ne diyeceğimi bilemedim. Sonunda, mühendisim, serbest çalışıyordum. Ben de Recep Bey gibi battım. Çocuğum da yok. Zaten hastaydım. Onun için odamdan çıkamadım, dedim. Geçmiş olsun di, deyip daha fazla bir şey sormadılar. Hastalık lafı açılınca hepsi kendi hastalığını anlattı. Ben sevmem böyle konulan. Hem sevmem hem de en çok ben anlatırım. O da başka. Tavlada yenilenin yerine seyircilerden biri geçecekmiş. Bamda sordular biliyor musun diye. Biliyorum ama yıllardır hiç oynamadım. Bu bile beni heyecanlandırdı. Kendine güven sıfır.
O gün ilk kez akşam yemeğini diğerleriyle birlikte salondaki büyük yemek masasında yedim. Kadınlar tek tek bana "Hoş geldin" dediler. Çok yaşlılar. Benimle konuşmak istiyorlar ama bende iş yok. Canım hiç konuşmak istemiyor. Yemekten sonra kadınlar bu sefer de dizi seyretmek üzere hazırlığa başladılar. Hem hepsi birlikte seyretmek istiyor, hem de hangi diziyi seyredeceklerine bir türlü karar veremiyorlar. Sonunda ikisine birden bakmaya karar verdiler. Ben hemen izin isteyip odama çekildim. Odama girince yine açtım yeşil kaplı defteri, başladım yazmaya. Tuhaf ama yazmak bana iyi geliyor. Bu dolma kalemi yaş günümde Fadi hediye etmişti bana. Her şeyim gitti. Ama o deh kadın bir tek bunu bulamamış. Yazı yazmayı bile unutmuşum. Ama yine de iyi oluyormuş yazmak. Sizin karşınızda gibi hissediyorum kendimi. Artık oraya gelmesem de olur. Yazarak da konuşuluyormuş. Ölene kadar yazacağım. Sonra da bu defteri size göndereceğim. Ölüm deyince elim ayağım birbirine karışırdı. Şimdi korkacak halim bile kalmadı. Teslim olmak neyse işte o. yirmi dokuz Nisan iki bin on. Artık yatmıyorum. Ben de herkes gibi sabah kalkınca duş alıp tıraş oluyor, üzerime bir gömlek, onun üstüne de deri yelek giyip salona çıkıyorum. Az da olsa arada bir ben de konuşuyorum. Zaten beş erkek hep bir arada oturuyoruz. Genellikle tavla oynuyoruz. Artık ben de korkmadan oynuyorum. Yendiğim de oluyor, yenildiğim de. Yenilince eskisi gibi kızmıyorum. En çok emekli büyükelçi Mümtaz Bey'le anlaşıyoruz. Çok görmüş geçirmiş bir adam. Filozof gibi. Odası kitap dolu. Her isteyene veriyor bu kitapları. En çok da felsefe kitabı var. Yıllardır kitap okumadım. Zaten gençliğimde de bu işlere fazla meraklı değildim. Okuma, okuma, sonra al eline felsefe kitabı oku. Bir şey anladım desem yalan olur ama, sevgili doktorum, senin yazdığın kitapları ben burada okudum. Onlar çok daha kolay okunuyor. Sen bana bu kitaplardan hiç söz etmedin. Boşa konuşmazsın biliyorum. Nasıl olsa okumayacağımı biliyordun. Hem de kitapları bana kim verdi biliyor musun? Mümtaz Bey. Adamın oturduğu yerden her şeyden haberi var. Ama var ya, iyi etmişsin doktorum. Yazmakla iyi etmişsin. Belki bir gün doktor beni de yazar dedim. İbreti alem için yazmak lazım. Okusunlar da korksunlar bu dünyadan. Güvenmesinler dünya malına. Allah bir gün kafası kızınca çekip atıveriyor her şeyi. Böyle dımdızlak ortada kalıyorsun. Madem kıymetini bilmedin, al sana diyor.